Evet dostlar, GTA 6 duyuruldu gördüğünüz üzere. Erken sızdırmadan dolayı saat gece 12-2 arasında Twitter'da paylaşım oldu. Onun dışında zaten diğer sosyal mecralarda paylaşılmaya başladı. Bana göre GTA 6 bayağı bir popüler olacak GTA 5'e göre. Zaten çoğu kişi bir beklenti içerisindeydi. Zaten Rockstar'da sızıntıdan dolayı gece 2 gibi paylaşmaya başladı. Videoyu erken paylaştı. Şu an 11 saatte 60 milyonu geçkin bir izlenmeye sahip. Bayağı da iyi bana göre. Şöyle diyeyim, GTA 5'e göre çok daha iyi olacak. Çünkü 3 boyutlu olarak bayağı bir gerçekçi yapacaklarını düşünüyorum. Bir de zaten harita GTA 5'e göre 2-3 kat daha büyük olacağını söylüyorlar. Bir de güzel yanı ne biliyor musunuz? GTA 6'da evlerin içine %85'in girilecek, öyle diyeyim. Çoğu evlerin içine %85'i içine girilebilecek diyorlar. Eğer doğruysa. %85 bayağı bir fazla. Çünkü GTA 5'te biliyorsanız çoğu evlerin içine girilmiyor. Neredeyse bir %10'luk %20'lik evin içine giriliyor. O da çok azdı. Tabii nasıl farklılaştırma, nasıl haritayı daha büyük yapıp daha çok imkan vermeleri çok iyi oldu bana göre. Şöyle diyeyim, GTA 6'da ekran kartı olarak, sistem olarak şöyle diyeyim, minimum 2070 destekleyeceğini düşünüyorum. 60 FPS'te minimum oynamak için orta ayarlarda. 2076'ın doğru düzgün oynatacağını düşünmüyorum zaten. Ama 3060'ınız veya 4060 falan varsa çok rahat sizi oynatacak bir sistem diyebilirim GTA 6'da. Ama size şöyle bir kötü haberim var. Zaten PlayStation 5'te ilk başta çıkacağını söyleyeyim. Çünkü PC'de ilk başta çıkarmazlar. GTA 5'te yaptıkları gibi. Mantıken eğer GTA 6 oynamayı düşünüyorsanız şimdiden PlayStation 5 alın. Alacaksanız da şu slim modelini ikinci elden bulabiliyorsanız almaya çalışın. Zaten biraz zor bulursunuz da şu an. Alabiliyorsanız PlayStation 5'i şimdiden alın. Çünkü yılbaşından sonra belki fiyatlar artabilir. Kesin bir şey değil. Alıp aradan çıkarabilirsiniz. Bilgisayardan daha iyi bana göre PlayStation. Tavsiye ederim, ilk baştan söyleyeyim. Çünkü bilgisayarda çıkmayacak ilk bir yıl büyük ihtimal ya da 6 ay. Belki ileriki zamanlarda çıkabilir. O kesin bir şey değil. Ama ilk başta şöyle diyeyim, PlayStation 5'te kesin çıkacak. Sadece ilk başta PlayStation 5'te. Sonra işte grafikleri geliştirecekler. Şunu şunu yaptık diyecekler büyük ihtimal. Ve bilgisayarda çıkaracaklarını düşünüyorum sonra da. Ayrı ayrı satıp daha çok para kazanmaları amaçlanıyor sadece. Şirket zaten bu adı üstünde. Rockstar Games'in şirketi. Adamlar baya popüler oyunlar yaptılar harbiden ya.
Şimdiden söyleyeyim, bence alın. Aradan çıkarın PlayStation 5'i. Yoksa ileride almanız biraz zor olacak. Hem de PlayStation 5 zaten bilgisayardan daha iyi bana göre ya. Bir deneyimleyin derim. Eğer hiç PlayStation 5'iniz olmadıysa. PlayStation 4'ünüz varsa mesela benim de şu an PlayStation 4'üm var. PlayStation 5'e geçebileceğimi düşünmüyorum şu an maddi imkanlardan dolayı. Ama PlayStation 5 ben de düşünüyorum. İleriki zamanlarda belki ben de alabilirim. Şu anlık değil ama. GTA 6'yı sabırsızlıkla bekliyoruz. Umarım en iyi şekilde olur. İyi günler dilerim.